Saat kaç? Saat kaç?
Dört küsür.
Vallahi çok şey oldu da buralara geldi. Yalnız şunu söyleyeyim. Ben daha önce burada profesyonelken top koşturdum. Üçüncü ligde birkaç sene antrenörlük yaptım. Ama buraya geliş sebeplerini az çok biliyorum. Bazı kulüpler var. Ya amatör kümede olmamalı ya. Onlardan bir tanesi de Bakırköy. Yani olmamalı ya. Amatör olmamalı. Çünkü Süper Lig görmüş bir takım burası. Süper Lig görmüş takımların şeyi olmamalı ya. Amatörde yeri olmamalı yani. En azından en azından üçüncü lig bile değil, ikinci lig olmalı.
Şimdi mesela Delice bir Sevda yeni bir sloganımız bizim. Ama eskiden bizim sloganımız delilerdi. Çünkü herkes bize deliler geliyor derdi. Yani bütün Türkiye'de biz deli olarak tanınırdık. Ya bunlar deli, bunlar kırk altı. Huni yaptırdık, kafada hunilerle çıktık yani. Ve gurur duyuyorduk yani deli olmakla. Yani bizim lakabımız zaten öyle deliydi. Sonradan şimdi bu deli biraz daha modernleştik tabii. Ha şu ama çok önemli. Nereden nereye? Üzülmez olur muyum? Kahroluyorum ya. Yani kahroluyorum. Bana çok bir kere kanıma dokunuyor. Yani ben buranın en üstünü de gördüm. Kupalarımızı, şu andaki kupamızı koyamayacak yerimizin olmadığını da gördüm. Yani bizim kupamız sokaktan biz aldık. Sağ olsun Emre Başkanım.
Evet, gayet önemli bir maça geldik. İki maçtır iyi gidiyoruz. Bir seri yakaladık. Devam ettirmek istiyoruz. Toparlanma yolundayız. Şu an için iyi gidiyor. Bir aksilik olmazsa inşallah bugün e, istediğimiz sonucu alacağız.
Bana iğne yaptı maçtan önce şimdi. Evet. Dedim ona nasıl, yani kim nereden öğrendin? Bana diyor ki doğaçlama.
Bugün e, bizim için çok önemli bir maç. E, klasman kapısını aralayacağımız bir maç. İnşallah galibiyet alıp e, klasmana kalmayı düşünüyoruz. Bugün çok kritik bir viraj bizim için.
Ya bugün çok önemli maçımız var.
Neresi?
Burası bizim abi. Ee, iyi hazırlandık bu hafta. İyi şeyler olacağını düşünüyorum. Yani yeneceğiz gibi geliyor ya.
Çünkü olay bu maç yani. Bu maçı kazanacağız.
Beyler bu sahada skorun önemi yok. Öne de geçsek, geriye de düşsek bırakmayın.
Aynen öyle.
Geçen haftanın daha üstüne koyacağız beyler bu hafta Ona göre.
Aynen öyle. Beyler alıyoruz, paramızı kimseye kaptırmıyoruz.
Evet. Haydi toplanın şöyle gel, gel, gel.
Evet hocam.
Beyler şunu söyleyeceğim en son.
Gel, gel.
Koşmanın iyisi kötüsü olmaz. Hakemin düdüğüyle bitiş düdüğüne kadar koşacağız, mücadele edeceğiz. Yorulan el kaldırsın. Allah muvaffak etsin.
Evet beyler. Bu iki maçın tesadüf olmadığını, bu takımın ne kadar kaliteli bir takım olduğunu ve sıralamadaki gerçek yerini bugün almasını sağlamamız lazım arkadaşlar, tamam mı? Bugün çıkıyoruz, geçen haftaki mücadelenin daha da üstüne. Gerekiyorsa yedi atalım, sekiz atalım, tamam mı? Herkes ayağını topa sokuyor, rakiple sert oynuyoruz. Mücadeleyi sonuna kadar bırakmıyoruz. Gol yeriz, geriye düşeriz. iki sıfır da olur, üç sıfır da olur. Önemli olan karakterle oyunu ortaya koymak, tamam mı? Bırakmıyoruz.
Pes yok, pes etmek yok.
Tamam mı?
Kazanacağız, çıkacağız. Haydi.
Haydi.
Gol be!
Abi poğaçayı çekme ama.
Ya idmana çıkacağım, poğaça yiyorum. Nasıl başarılı olacağız? Miden yanacak.
Başka kim yok? Tamam, bize bir müsaade eder misin?
Tamam.
Ben Kuzey Doğru, yirmi altı yaşındayım. Bu sene transfer oldum buraya. Ama doğma büyüme Bakırköylüyüm. Başarı istiyordum. Başkanın da isteğiyle ben de hani hedefime giderken hani burasına, hani burada bir başarı yakalamak istedim.
Ve geldim yani umduğumu da buldum diyelim. Daha fazlasını da buldum. Yani çok güzel bir aile ortamı var. Takımdaşlık falan çok güzel. Her şey yerinde. E çok yerde çalıştım. Ne kadar kötü yönetimler, ne kadar kötü takımlarda oynadım ama ya burası gerçekten çok örnek bir kulüp benim için.
Ben e, Murat Can, e, doksan beş doğumluyum, yirmi sekiz yaşındayım. E, doğma büyüme Bakırköylüyüm. Aslında en önemli noktalardan bir tanesi burası benim için. Hem semtimizin takımında oynuyoruz, hem de doğma büyüme buralıyım. Yani farklı bir aidat duygusu var benim için burada. E, bu da beni burada daha farklı hissettiriyor zaten. Hem bu duygusal anlamda hem de bir e, hissiyat anlamında. Sadece futbol değil, bir semtçilik diyebiliriz buna aslında. Ve kendimi şanslı hissediyorum bu kulübün bünyesinde de bulunduğum için.
Ben e, Bakırköy milliyetçisiyim. Kasaba milliyetçiliği derlermiş Amerikalılar buna. Yani bulunduğu, yaşadığı çevreye aşırı bir e, sevda, aşk. Bütün hayatım burada geçiyor. İş hayatım, her şeyim burası. Bakırköy benim.
Evet, sevmek. Zaten ana unsur oydu. Aidiyet duygusu ve sevmekle başlayan bir şey. Ee, çocukluğumdan beri Bakırköyspor camiasının içerisindeyim. Ee, kendim bildim bileli beş altı yaşından beri e, maçlara gidiyorum. Tabii gide gele o maçları izleye izleye, hani ilçeni seve seve gönül veriyorsun, kopamıyorsun. Biz ne zaman bu işe el atalım dedik. Çaresiz kalmıştı, sokağa düşmüştü, iyice yıpratılmıştı. Ee, Öz Bakırköy sevgisini yaşayan insanlarla e, biz yola koyulduk.
Bize ne teklifler geldi ya? Kulübü satalım, paralı adamlar bulalım. Abi böyle bir şey olur mu ya? Biz bin dokuz yüz kırk dokuz yılında kurulmuşuz ya, mahallede kurulmuşuz, buralara gelmişiz. Süper Lig, kulübü satalım en kolay kelime ya.
Her şeye rağmen derdim yani bu bayrak burada dursun. Bayrağın, e, çünkü çok örnekler var. Yani yok olmuş gitmiş dünya kadar takım hatırlıyorum. Özellikle amatör kümede. En azından e, ismi devam ettirmek.
Yani bu bayrak duracak, bir şekilde duracak kardeşim. Ben yirmi iki yaşında askerden geldim, türbüne çıktım. Yaşım elli sekiz, ben halen türbündeyim.
Burası da bir takım esasında. Burası da bir takım. Ee, nasıl sahada bir takım varsa yönetimsel anlamda da bir takım var. Ee, birbirimizi destekliyoruz, güç alıyoruz sağ olsunlar. Ee, herkes elinden geldiği bağlamda mücadelesini veriyor. Yani biz de sonuçta burada bir aileyiz.
Ben şu anda yönetim kurulundayım. Emre Başkanımla da görev almaktan çok da büyük mutluluk duyuyorum. Her türlü eleştiriye de açığım.
Ama bu genç adama çok güveniyorum. Bu genç adama çok güveniyorum. İnşallah sevindirecek. Ümidim o.
Yok, hayır. Geleceğe yönelik hedefler var ve kısa vadeli, yani günü yaşarken sezonsal hedefler var tabii ki. İlk yapmamız gereken şeyleri hemen planladık. Ee, sahipsiz dışarıda bir kulüp. Hemen ilk önce bir çatısı olması lazım. E, banka hesapları kapalı, blokeli geçmişten gelen şeylerden dolayı. E, o konuda iyi bir çalışma yaptık.
E, kısmen dava açtık, kısmen cebimizden ödedik bazı şeyleri. E, şu an kurumsal kimlik olarak çok iyi bir haldeyiz. Bundan sonra bizim istediğimiz hani e, gelir kalemleri artarsa, kulüp eski düzene gelirse e, ve biz daha kuvvetli bir takım olabilme yolunda e, çalışmamız lazım. Daha üst liglere çıkmamız lazım. Bu takımın hak ettiği şey profesyonellik. Yıllarca orada mücadele etti.
Vakfımızda yüzme havuzu, tenis kortları, kapalı spor salonu, restoran, düğün salonları vardı. Bütün bunda oradan gelen, gelen gelirler Bakırköy Spor Kulübü'ne aktarılıyordu. Oradan gelen e, maddi parayla yönetiliyordu kulüp. Fakat belediye ile sonra anlaşmazlık oldu. Belediye orayı yıktı. Bütün gelirimizi elimizden aldı. Bakırköyspor çok zor durumlara düştü. Kulüp olarak çok zor duruma düştük. Ne gelirimiz var ne sahip çıkanımız vardı. Sağ olsun Emre Başkan elini taşın altına koydu. Bu kulübe sahip çıktı.
Yani üzüldük hep ama yapacak fazla da bir şeyimiz yoktu. Çünkü Bakırköyspor aslında hep belediyelerin arkasında kalmış bir takım. Belediye başkanlarının arkasında kalmış bir takımdı. Yani belediye başkanları para verdiği zaman bir yerlere geliyordu. İşte onlar hiçbir zaman Bakırköyspor'a bir kalıcı yatırım yapalım, bir şeyler yapalım diye uğraşmadılar. İşte bir tane Bakırköyspor Vakfımız vardı Ataköy'de. Onu da sağ olsun bu e, atamayla gelen belediye başkanımız belli bir çıkarlar uğruna orayı yıktı. Şu an Bakırköyspor Kulübü'nün hiçbir geliri yok. Sadece başkanın desteğiyle dönüyor.
Ya kardeşim bu kulübün kupalarını koyacak yer yokken sen neredeydin? Bu kulüp vakıftan, Ataköy'deki vakıftan her ay üç yüz beş yüz milyar o zamanın parasıyla para alırken, gelir alırken sen neredeydin abi? Sen o zaman yöneticiydin abi, bu paralar nerede? Esas benim hesap sormam lazım sana. Geçmişe benim hesap sormam lazım. Hiçbiri yok şu anda. Ya bırakın olmamasını, maçımızı seyretmeye gelmiyorlar ya.
Bizim üzüntümüz de o. Yani biz belki bunları yaşamasak bu kadar üzülmezdik ama biz bunları yaşadığımız için, geçmişimizi bildiğimiz için tekrar geriye gelmek, sahipsiz olması, bunlar üzüyor insanı zaten. Şu an emin ellerde ama bizim de, tabii ki kendi üzerimizden koyduğumuz çıta, hedefler çok daha farklı. Biz daha çok daha başarılı olmak zorundayız. Şu an iyi gidiyoruz ama çok daha başarılı olmak istiyoruz. Gönül istiyor bir anda çık ama maalesef öyle bir şey yok. Adım adım çıkacağız ve geçmişten ders alarak, yani bu kulübün tekrardan sokağa düşmesi e, hiçbir Bakırköyspor sevdalısının isteyeceği bir şey değildir. E, ana amacımız da o. Tekrardan zor durumlara düşmesin. Tamam, belki birkaç lig aşağıda olabilirsin ama e, sokağa düşmesi kabul edilebilir bir şey değil.
Ya işte dediğim gibi Bakırköyspor Süper Lig'de oynamışlığından dolayı o zaman bir takım mesafeler kat edip Süper Lig'e çıktı. E şimdi de <laughs> tam tersine amatör kümeye düştü. Amatör kümeye kadar düştü.
Bakırköyspor'a yakışmayan bir yer yani amatör küme.
O, e, onu anlatmak çok zor. Yalnız bir şeyler koptuğunu hissediyorsun. Yani hayır ya, bizim burada olmamamız lazım ya. Yani o güzel günleri de gördükten sonra o şatafatlı günleri, birincilik kolay mı? Ee, ondan sonra o düşüş tabii çok berbat bir şey yani ki.
Ee, aslında bu çok büyük bir camia. Ee, şu an bulunduğu yeri gerçekten ben hak ettiğini düşünmüyorum. Ama e, bu durumdan çıkartacak da şu an bizleriz. Özellikle ben de şu an takım kaptanı olarak bu sorumluluğun altında kendi payımın çok büyük olduğunu hissediyorum. Başkanın birebir çok büyük mücadele verdiğinin farkındayım ve bizzat kendim biliyorum bu durumu. Ve bu mücadelenin karşılığında da biz oyuncular olarak gerçekten Bakırköyspor'u bir üst lige ve hatta profesyonel liglerde boy göstermesini istiyoruz. Ya bunun için de elimizden gelen her şeyi yapmak istiyoruz. Dediğiniz gibi ben de Bakırköy'ün bir çocuğu olarak kendi semtimin takımının da yani amatör liglerde değil de profesyonel liglerde yer almasını istiyorum.
Bir futbolcu bence camia olan takımlarda oynaması gerekiyor. Büyük camialar. Mesela kırk sene önceye gittiğimiz zaman bu takım Süper Lig'deydi. Yarın yine Süper Lig'de çıktığını düşünürsek mesela örnekleri var. İstanbulspor, ne bileyim Başakşehir. Yarın e, küçük kızıma şunu diyebilirim. Bak ben de o takımda oynadım.
Ya şöyle, şu hissediliyor direkt. Hani buranın eski profesyonel ligde olması, hani şu anda amatörde, spor amatörde olsa bile eskiden bir e, mazisinin bir camia olduğu belli oluyor. Yani biz maça geldiğimizde bile bir an tribünde böyle yaş ortalaması eski Bakırköylü abilerin hepsi orada oluyor.
Yani burada olmamızın bir amacı var. Bu köklü camiayı tercih etmemizin bir amacı var. Geldiği yerler Süper Lig'de oynamış zamanda. Bugün dedem bile nerede oynuyorsun dediğinde Bakırköyspor deyince adam gururlanıyor. Şu an hak etmediği bu amatör liglerden çıkartacağımızın sözünü veriyorum.
Şuraya baksanıza camia yani Bakırköy. Yılların Bakırköy, Bakırköy Google'a bile yazsak Prekazi yani. Daha ötesi var mı? Adam burada kalkmış oynamış yani. Onun oynadığı takımda, onun oynadığı formada ben de aynı formayı giyiyorum. Ona yakışır olmam gerekiyor. O büyüklerimize, abilerimize, geçmişteki o ef- efsanelere yakış, yakışmamız gerekiyor. Çünkü bence formanın ağırlığı diye bir şey var. Burada onu sonuna kadar çok çok hissediyorum yani.
Ya Bakırköyspor benim için zaten ev, bir yuva anlamına geliyor. Sonuçta burada doğdum, büyüdüm, burada okudum.
Ben açıkçası şaşırdım. Çünkü bir amatör kulüpten farklı olduğunu hissettiriyor. Camiası çok farklı bir camia. Yönetim kurulu, başkan, hoca, hocalar, oyuncular hepsi farklı geldi. İyi ki gelmişim. Güzel bir kulüp. Beğeniyorum.
Bu sene daha yeni bir takım kuruldu. Hedefe kurduk takımı da. İlk başlarda bir tökezledik ama yani takımın şu anda havası iyi. Yani son iki maçtan sonra özgüvenimiz de yerine geldi. Çünkü iyi bir takımız. Biraz böyle bir seri galibiyet işine girmemiz gerekiyordu.
Tam yani şu son üç haftada toparlandık, öyle söyleyeyim yani. Ama bu takım Takım olarak yani e, kesinlikle bu gruptan çıkmayı hak ediyor.
Bu sene takımımız zaten hedefi olan bir takım. Kafaya oynuyoruz. İlk önceliğimiz playoff. Sonrasında bölgesel amatörlük. Amacımız şey, Bakırköy'ü eski şaşalı günlerine, güzel günlerine döndürmek.
En son ben katıldım sanırım. Ya herkesle dışarıda vakit geçiriyoruz, oyunlar oynuyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Hep böyle takımdaşlık gerçekten çok iyi. O, o bakımdan en iyisi olabilir yani şu andaki amatörde, bu piyasada en iyisi olabiliriz. Daha yolun başındayız. Başarı gelecek diye düşünüyorum ben ya. Yani şu an gidişat o.
Buraya gelirken atıyorum yenildiğimiz haftalarda da ben mesela buraya gelirken ayaklarım geri geri gitmiyordu. Hep böyle mutlu geliyordum yani.
İnanıyoruz ya, inanıyoruz. İnanmasak yani.
Hedef şampiyonluk tabii ki. Yani herkes klasik der ama gerçekten bizim için şampiyonluk.
Yani en azından bir üst lig, Bal Ligi, profesyonel lig. İnşallah hak ettiği yerlere gelecek. Bunda da biraz ufak da olsa katkımız olursa mutlu oluruz.
Bir nebze de olsa bu takımı ilk önce tabii playoff'a, ondan sonra Bal Ligi'ne düşünüyoruz. Müthiş bir takım. Oynadığım en karakterli, en genç ama gençlerin arasında da müthiş bir arkadaşlık, takım bağı.
Ya net arkadaşlık ya. Söylediğim lafların arkasını düşünmeden sarf edebildiğim sözler olduğunu düşünüyorum. Yani ben karşımdaki insana böyle bir şeyin esprisini yaptığımda acaba alınır mı, gücenir mi vesaire diye falan düşünmüyorum yani. Çünkü o da bana aynısını yapıyor. Ben de onun içinde art niyet olmadığını biliyorum. O da aynı şekilde benim ona karşı bir art niyetim olduğunu biliyor.
Şahsen ben şöyle söyleyeyim, ben yani buradan otuz kilometre ileride oturuyorum yani. Hadımköy'de oturuyorum. Yani şimdi ben inanmasam Hadımköy'den buraya antrenman haftada dört idman maç şu gelmem. Hani anlaşmam. Ya buradaki o ruhu zaten görüyorum.
Bir en başlarda takım olamadık ama şimdi bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Takım olamadık. Fakat son iki maçtır dediğim gibi üç, üç maçtır gerçekten bir takım olduğumuzu hissediyoruz. İçeride, dışarıda herkesin oynayıp oynamayan herkesin katkı gösterdiğini hissedebiliyoruz artık. Bu bizim için çok iyi bir şey.
Biz her zaman yanındayız, arkasındayız, destekleriz. Bir dediklerini iki etmemeye çalışıyoruz. Ee, bir aile gibi ortam var, kolej havası şeklinde. Güzel çocuklardan oluşuyor. Başarıyı yakalayacağımızı düşünüyorum şu an ama ne olup ne biteceğini sezon sonu göreceğiz.
Ya futbolun aslında en güzel tarafı bu. Aile olabilmek. Aile olan takım zaten şampiyon oluyor. Aile olan takım yürüyebiliyor ileri doğru. Aile olan takım hedeflerine yükselebiliyor. Ama aile olamazsak, olamıyorsak zaten başarı da gelmiyor. İşte büyük camianın artısı bu. Aile olabilmek. Çünkü niye o arma ağırlığı var. O ağırlığını zaten anladığı zaman benim gibi altı, yedi, sekiz kişi yirmi dört kişiyle oynanıyor. altı, yedi, sekiz kişi anladığı zaman diğerlerine de zaten yansıyor.
Ev, aile ortamı her şeyin önünde benim için şu an. Ya, tamamen tam bir konfor alanı yani. Kendi evimin içinde nasılsam buradaki soyunma odasında da aynıyım buraya geldiğimden beri.
Önce ama her şeyden önce şu Bakırköy'ü playoff'a bir çıkaralım. Bizim için en büyük başarı bu olur. Önce bu takımı bir playoff'a çıkarmamız lazım.
Ya benim için öncelikle büyük bir onur olur tabii ki. Sonuçta altyapısından yetiştiğim kulüp. Vefa borcum var da diyebiliriz.
Bir nevi borcumu kapatmış olurum, gurur duyarım yani.
Takıma gerçekten inanılmaz derecede inanıyorum. Bakırköyspor'un içerisinde dört yıldır bulunuyor olabilirim ama yaklaşık bir altı yedi yıldır Bakırköy'ün kadro yapılanmasını biliyorum. E, oyuncu grubunu biliyorum, kalitesini biliyorum. Son altı yedi yıldır Bakırköy'ün kurulmuş en kaliteli kadrolarından bir tanesi demeyeyim, hatta direkt olarak en kaliteli kadrosu şu anda.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again.
Ben Akın Taşlan, Bakırköyspor'da yardımcı antrenörlük yapıyorum. Yaklaşık dört beş yıldır da bu güzide takıma hizmet veriyorum. Ben eminim benim yerimde olmak isteyen çok insan var. Özellikle şimdi son Serdar hocamız geldi. Serdar hocamızla biz üç dört haftadır çalışıyorum.
Hocamız, şu anki hocamız Serdar Hoca, Serdar Gücüyener. Profesyonellikten gelme bir hoca. Biz ama şu anda amatörüz ama profesyonel bir hoca getirdiğimiz için işte o profesyonelliği bize yaşatma, öğretmeye çalışıyor. Biz de işte ondan çok şey öğreniyoruz.
Bir sistemi olan hocadır Serdar Hoca. E, futbol aklı yüksektir. Çok iyi bir hocadır.
Üstad <laughs> diyeyim.
Valla hocaya imparator demek istiyorum ben.
Bilgi birikimi, analizi, oyuncuları tanıması, saha içindeki oyuncu değişiklikleri, bunlardan bu kadar geçmişime rağmen öğrenebileceğim çok şey olduğunu düşünüyorum.
Ya Serdar Hoca'nın gelişi bize büyük bir kalite kattı. Özellikle oyunsal anlamda ilk haftalarda çok sıkıntı yaşadık.
Serdar Hoca'nın katkısını görebiliyoruz. Allah var, bir taktik uyguladı bize. O taktik de tuttu. Acayip bir şekilde tuttu yani. Oluyor yani, kazanıyoruz.
Yani takıma bir şeyleri başarabileceğinin inancını verdi. Takımın havasını değiştirdi.
Takıma yansıttı. Oyunculara çok kendini geçirebiliyor. Oyuncularla çok iyi anlaşabiliyor. Yani beklediği şey çok bariz belli. Bizden çok zor şeyler istemiyor. Çünkü bizi tanıdı, bizi öğrendi artık. Hani bizim oyuncu bazında ve takım bazında ne yapabileceğimizi çok iyi biliyor.
Hoca hep profesyonelde çalışmış, hep de profesyonel oynamış. Bu onun hatta bir lafı vardır. Ben amatöre alışamadım. Hani diye klasik bir lafı vardır.
Ben amatörlüğe alışamadım diyorum mesela. Çok ağzımda sakız gibi çiğnediğim bir cümledir bu. Çünkü enteresan şeyler oluyor. Ya amatörlük çok zor ya. <laughs> Çok zor. Allah herkese kolaylık versin. Vallahi takımda ne gördüm? Takım yaş ortalaması genç. Çocuklar istekliler. Arzu, öğrenmeye arzulular. Beni bütün endişeye sevk eden şey çok kısıtlı bir zaman içerisinde. Mesela haftada bazı haftalar üç, bazı haftalar dört idman yapıyoruz. Bu benim için yetersiz. Ya şunu söyleyeyim. Ya matematikte mesela iki kere iki dört eder ya. Bu futbolda iki kere iki iki yüz elli iki de ediyor. dokuz bin beş yüz elli iki de ediyor. Ama amatör de çok daha fazla ediyor. Yani on bin iki yüz elli iki ediyor mesela. Anlatabiliyor muyum? Ya hiç ummadığın veya olmayacak bir şey karşılaşabiliyorsun. Amatör o.
Hocam o Ahmet'e Ahmet deme, balık de. Ahmet deyince anlamıyoruz abi. Balık diyecekmişiz yani.
Balık mı diyeceğiz?
He, soyadı balık ya.
Yunus mu?
<laughs> Bilmiyorum da.
Hamsi mi? He.
Soyadı balık ya. Hasan Ahmet Ünen diyorsun ya, o yüzden duymuyor bazen.
Ahmet değil mi onun adı ya?
Ahmet de yani bu balık diyorlar. Herkes balık diyor. Biz de balık diyoruz.
Ne, hamsi mi?
<laughs> Onu çözemedik daha. Aklında olsun balık da yani. Vallahi ciddi söylüyorum ya, şaka değil.
Bu hafta ne yapacağız?
Kazanacağız var ya. Başka çaremiz yok. İnşallah. Kazanmaktan başka çaremiz kalmadı yani.
Çare yok artık.
Güzel bir skor tahmini vereyim.
Ben, ben skor tahmini vereyim.
Ben üç sıfır diyorum net.
Ben beş sıfır diyorum.
üç sıfır, beş sıfır iç sahada.
İç sahada.
Egemen iki tane atar oynayın.
İlla bir tane gol yeriz de. İlla yeriz. dört bir diyorum.
bir sıfır olsun bizim olsun.
Ben üç sıfır diyorum.
üç sıfır.
üç puan.
Gel bakayım buraya Aziz'im.
Efendim?
O Bakırköyspor'u profesyonel birincilikte görmek başka bir şeymiş. Yani onun tam tersini de düştüğümüz zaman birincilikten bir köşeye çekilmiş hüngür hüngür ağlıyordum. Yani bu kadar mı kısa sürecekti bu rüya? Mutlu günlerde ama kısa sürdü. İlk başladığımda beri düşündüğüm şeye ulaşmış olduk. Hani ben e, oynarken olmadı da en azından gördüm ben bunu. Bakırköyspor'un birinciliğe çıktığını gördüm. Yaşamış olmanın getirdiği keyif başka bir şeydi o. Bunlar çok güzel, çok güzel günlermiş. Keşke hep, hep öyle kalaydık. Hep öyle olaydı ama ne yazık ki olmadı.
Ya bu sevda olmasa e, yapılabilecek, uğraşılabilecek bir şey değil. Bir yandan da şunu hedefliyorsun, başarılı olmalıyız. Yani hep bir mücadele içerisindeyiz. Hiçbir zaman yerimizde sayalım demedik. Olabildiğince başarılı olmak için çalışıyoruz. Buradan tüm Bakırköyspor'a, sevdalılarına, hizmet vermiş herkese selamlar yolluyorum. Çok sağ olun.
Ya bir camia eğer Bakırköy Spor'sa, buranın adı Bakırköy'se ve bu semt işi ise Biz de Bakırköylüler olarak, Bakırköy'ün bir çocuğu olarak ben özellikle kendi elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum bu kulüp için. Dediğim gibi gerekirse burada malzemecilik de yaparız, futbol da oynarız, hocalık yapmak gerekiyorsa hocalık da yaparız. Yani en ucundan, en altından, en üstüne kadar elimizden ne geliyorsa onu yapmak için Bakırköylü çocuklar olarak diyeyim, yani semtin çocukları olarak her şeyi yapmamız gerekiyor ki ben de bu felsefeyle, bu mantıkla bu kulüp için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum.
Bakırköy iyi, insanları iyi, futbolcular iyi. Her tarafta futbolcular iyi de sen iyi olursan herkes iyi olur. O kadar basit yani.
Taraftarımız bize destek olsun. En çok onun sıkıntısını yaşıyoruz. Tribünlerde eksik oluyor. İnşallah biz de kazanmaya devam ettikçe sayımız artacaktır tribünde. Bunu umuyorum. Bizi gelsinler, desteklesinler.
Tabii ki de onlar takımlarına inansınlar. Biz hem onların hoşuna gideceği futbolu oynayacağız. Hop oturup hop kaldıracağız ve sonunda da mutlaka bütün o üç puanlar bize olacak. Bizi devamlı desteklesinler, gelsinler.
İnşallah sonu şampiyonluk olacak. Herkese sevgiler, saygılar.
Ya mutluluk diyorum ya. Yani burada çok yerde oynadım. Burada mutlu olduğum kadar hiçbir yerde olamadım.
Bir sevda, tutku, Bakırköy evimiz. Evet, evimiz.
Şöyle söyleyeyim, şampiyon olursak bıyıklarımı kesiyorum. Daha nasıl bir mesaj vereceğim bilmiyorum.
Bir kere Bakırköyspor'un ruhunda bir asalet var, bunu kesinlikle söyleyebilirim. Bir asalet diyebilirim, asillik diyebilirim. Mücadele her zamanki gibi centilmenlik. Bakırköyspor centilmen bir kulüptür ve böyle bilinsin. Böyle de devam edecek.
Camia, inanç, azim.
Aile, camia, bir de arkadaşlar.
Camia, gerçekten bir aşk var, bir de saygı var abi.
Profesyonellik, kurumsallık, kalite.
Delice bir sevda. <laughs>
Delice bir sevda. Bakırköy. Bak, delice bir sevda.
Camia, takım, aidiyet.
Kelimeler yetmez ama aşk diyeyim, aidiyet duygusu, aile.
Bir, iki, üç, Bakırköy! Camianın büyüklüğünü hani iliklerine kadar hissedersin ya ama kelime bulamazsın onunla ilgili. Böyle çok net anlatamıyorum ama şöyle söyleyeyim sana, gururluyum, mutluyum ve bu takımı zafere getirmek için elimden geleni yapmak istiyorum. Çünkü buna layık bir camiadayım.
Teşekkürler.